Sormuşlar da Almanya'da giden delikanlının birine, talebenin birine mezhebin nedir demişler. Ses çıkaramamış, susmuş. Vallahi bizden daha iyi biliyorlar yani. Yapmayalım ya, biraz dinini diyanetini ara biraz ya. Aba ecdadını ara biraz ya, sor biraz. Kahvelerde kağıt oynuyorsun. Bir şey dediğim yok, ne yaparsan yap. Herkesin yapacağı kendine ait. Sonra çok pişman olursun, iş başka. Paranı içkiye, fıskıya verirsin, ona da karışmayın. Çok pişman olacaksın sonra. Ömrünü hebaya veriyorsun ki milyonlar versen bir saat ömrünü geri alamazsın. Milyarlar versen, bütün dünyayı versen. Ama ya al eline bir kitap veren, biraz bir şeyler oku azıcık, öğrenmeye çalış ya. Sonra demiş ki Alman kızı, sen Türksün değil mi? Ha Türksün. Senin mezhebin Hanefi'dir demiş, yazmış. Alman kızı biliyor. Ben öteki mescide bir akşam gelmişler, bizim eyvandan birine sormuşlar efendinin yanında kim oturuyor diye. Tabii bizimki bir şey atmış, yalandan söylemiş galiba. Demiş ki ecnebi yok demiş, senin söylediğin yanlış, orada şu oturur, şu kimse oturur demiş, şu hutbede olan kimse oturur demiş. Sustum diyor. Yapmayalım böyle. Senin ceddin yirmi iki yaşında İstanbul'u fethetti. Bizim yaşında çocuk gusül abdestini almasını bilmiyor. Olur mu böyle şey? Senin ceddine, nesline, cilbine yakışır mı yani? Olmaz ya. Biraz, biraz kendimizi toplayalım canım. Büsbütün dağıldık. Yapmayalım böyle. Bu doğru değil bu iş. Sonra iyi olmaz bu işin. Allah bir şey yapmıyor diye gidersen böyle bir şey Allah bir şey yapmıyor diye bir gün yapar sonra Cenab-ı Hak. Düşün bir kabın içine su damlasa böyle damlaya damlaya bir gün o kap taşar. Allah çok geniş, Cenab-ı Hak rahmetlidir. Yani sana anlatmak istiyorum bunu. Sabreder, eder, eder bir gün ansın tepene yumruğu vurur. Öğreneceksin ezanını falan. Ezanını, Kur'an'ın, abdestini, namazını yaklaştı. Güneş guruba eriyor, yaklaştı.